Haber Post'a hoş geldiniz. SAROS Araştırma Şirketi, Nisan ayı genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçim anketini yayınladı. Ankete göre kararsızlar dağıtılmadan partilerin aldıkları oy oranları şöyle. AK Parti yüzde otuz üç virgül dokuz, C H P yüzde on sekiz virgül sekiz, H D P yüzde on bir virgül sekiz, M H P yüzde dokuz virgül dört, İyi Parti yüzde sekiz virgül altı, Deva Partisi yüzde üç virgül üç, Gelecek Partisi yüzde iki virgül üç, Muharrem İnce yüzde bir virgül üç, Saadet Partisi yüzde bir virgül bir, Vatan Partisi yüzde sıfır virgül dört, Diğer partiler yüzde sıfır virgül dört, Kararsızlar yüzde dört virgül bir, Oy kullanmayacaklar yüzde dört virgül altı. Kararsızlar dağıtıldığında ise partilerin oy oranları şöyle değişiyor. AK Parti yüzde otuz yedi virgül iki, C H P yüzde yirmi virgül altı, H D P yüzde on iki virgül dokuz, M H P yüzde on virgül üç, İyi Parti yüzde dokuz virgül dört, Deva Partisi yüzde üç virgül altı, Gelecek Partisi yüzde iki virgül beş, Muharrem İnce yüzde bir virgül beş, Saadet Partisi yüzde bir virgül iki, Vatan Partisi yüzde sıfır virgül dört, Diğer partiler yüzde sıfır virgül dört. Bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılırsa ve seçimler ikinci tura kalırsa, oyunuzu hangi adaya verirsiniz sorusuna, seçmenlerin cevapları şöyle oldu. Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli yedi, Meral Akşener yüzde kırk üç, Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli iki virgül dört, Mansur Yavaş yüzde kırk yedi virgül altı, Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli virgül altı, Ekrem İmamoğlu yüzde kırk dokuz virgül dört. Haber Post, sizi haberdar eder. Lütfen kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi ihmal etmeyiniz.